Ceren Karakoç'tan çok renkli bir dans videosu geldi.
Last night I dreamt of San Pedro.
Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından bu yıl on altı şehirde düzenlenen Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin dokuzuncu durağı Çanakkale oldu. Çanakkale Kültür Yolu Festivali'nin birinci gününde on binlerce kişi sevilen sanatçı Murat Boz'un şarkılarıyla coştu.
Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim.
Çanakkale Kültür Yolu Festivali'nin ikinci gününde konser veren sanatçı Deryaoğlu, dinleyicilere unutulmaz bir gece yaşattı.
Sana dokununca, vurunca yansıman, sıfırladın şu an, tutuştuk öyle ya, o ateşi yakınca.
Sana hastayım anlasana, şaka yapmadım anlasana.
Festivalin üçüncü gününde ünlü rapçi Gazapizm sahnedeydi.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gasp. Elinde sağ hep beklemiş, gözlerinde yaş. Sırtında yas. Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmeleyecek, biz tanığız keşmekeşe. Önünden arz edeceğiz ben.
Bizden bize de şimdi biraz daha müzik diyor ve Cankan Malik Ayhan'ın son klibini getiriyoruz ekranlarınıza.
Ağla bensiz ağla, benim halimi anlayan anlar. Yaz gününde yazsa dağlar, senin başka bir derdin var. İnanma ağla bensiz ağla, benim halimi anlayan anlar. Yaz gününde yazsa dağlar, senin başka bir derdin var. İnanma.
Müzik turumuza hızla devam ediyoruz bizden bize de. Şimdi de başarılı şarkıcı Andıç'ın Son Gece klibi sizlerle.
Yorgunum, yol yorgunu, durmamak için çok direndim. Oldu mu, zor oldu mu, kolay olmasını mı dilerdin? Bunları unut, aç omzunu, seninle yolculuk güzeldi. Bu son gece çekip bir yere. Düşerken gökten yıldızlar, seninle izlemek isterdim. Bir dilek tutardık birlikte, gökyüzünün hatırına içerek.